Şekilde dinleyin inşallah burasını. Bakın şöyle bir uzatma işareti var, tamam mı? Kur'an-ı Kerim'de bu üç tane uzatma işaretine tecvid kuralına delalettir. Birisi meddi muttasıldır, birisi meddi munfasıl ve son olarak burası meddi lazıma arkadaşlar delalettir. Harfi metten elif gelmiş. Sebebi met dediğimiz hemze, bunun dik hali vardır. Bu bir. Sebebi met dediğimiz iki tanedir. Sükün, bu da ikiye ayrılır. Sükûnü lazım, sükûnü arız. Ama bize burada lazım olan hemze olması gerekiyor. Hemze gelmiş, kırık bir şekilde aynı kelimenin içerisinde gelmiş. Muttasıl kelime manasıyla aynı demek zaten. Bakın unutmayın, bütün tecvidleri anlatırken manalarını da söylüyorum size. İzhar, açığa çıkartmak, idgam, katmak, gunne, genizden okumak, muttasıl, aynı okumak, munfasıl, ayrı okumak, elif, lam, lamın tarifi, mimin isharı, dudaklarımızda hareket. Ya bunların hepsini tane tane anlatıyorum. Unutmayın diye, tamam mı? Dolayısıyla burada kuralımızın ismi meddi muttasıldır. Dört elif miktarı çekmek de vaciptir. İki elif miktarı da uzatabilirsiniz arkadaşlar. Ama munfasıl da caizdir. Dört, iki, bir. Anlaşıldı mı burası? İnşallah anlaşılmıştır. Evet, duruş yaptığımızda bu hemzeyi nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Duai diye duruş yapmıyoruz. Duruş yaptığımızda burada ise bir cezim geliyor. İşte buradaki bak, bak arkadaşlar, bakın arkadaşlar. Duai diye geçiş yaptığımızda zaten burası meddi muttasıldı. Bir de duruş yaptığımızda hem meddi muttasıl hem de burada ne var? Sükün geliyor. Yani vakfen sabit, vaslen sakıt olan sükün. Durduğum vakitte ortaya çıkan, geçtiğim vakitte kaybolan süküne ne diyoruz biz? Sükünü arız diyoruz. Ama kendinden cezimli olsaydı bu sükün, o zaman burası da sükünü lazım olacaktı. Dursam da gezsem de değişmeyen sükündü. Hadi bir burayı duruş yaptıralım arkadaşlar beraber.
لسميع الدعاء.